Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve huve hayrul mu'in. Ve izâ qîle lehum la tufsidu fil ard kâlû innema nahnu muslihun. Elâ innehum humul mufsidûne velâkin lâ yeş'urûn. İlâ ahir. Bunlar öyle insanlardır ki ve izâ ne zaman ki kîle denildi, denilirse, bu kîle bina meçhuldür değil mi?
Evet.
Kîle kuviledir değil mi? Kuvile. Dersimiz sarf değil ama neden bina meçhul olarak gelmiştir burada? Onlara denildiği zaman bina meçhul olarak gelmesi, faili meçhul bir kalıbın kullanılması, kim söylüyorsa söylesin ama birinin söylemesi lazım. Değil mi? Yeryüzündeki bozgunculuğa karşı birinin ayağa kalkması lazım ve yeryüzünde bozgunculuk yapmayın demesi lazım. Değil mi? Yeryüzünde bozgunculuk yapan insanlara bunun söylenmesi lazım. Bunu kim söylerse söylesin ama mutlaka söylesin. Değil mi? Onun için demedi yani falan grup onlara söylediği zaman demiyor. Biri onlara söylediği zaman, bu kim olursa olsun. Söylemenin farz-ı kifaye olduğu anlaşılıyor. Söylemenin de farz-ı kifaye. Yani bir toplumda ifsat varsa, bozgunculuk varsa ve o toplumda birileri ayağa kalkıp yeryüzünde bozgunculuk yapmayın demiyorsa o toplumun tümü günahkar olur. Hatta helak olmayı da, değil mi? Helak olmayı da, azaba duçar olmayı da hak etmiş olur. Dikkat edin. Ve izâ qîle lehum, onlara denildiği zaman la tufsidu fil ard, yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın denildiği zaman kalu, onlar diyorlar ki innema, ancak ve ancak nahnu, bizler muslihune. Bize mufsid mi diyorsunuz? Biz muslihiz, ıslah edicileriz.
Biz yapıyoruz, bozmuyoruz diyorlar. Bu münafıklar Peygamber aleyhissalatu vesselama ve müminlere karşı bunu söylediler. Sen geldin, yani bu toplumda, bu topraklarda bölücülük çıkardın, fitne çıkardın, fesat çıkardın. Baba evlada karşı, evlat babaya karşı, karı kocaya karşı. Yani akraba akrabaya düşman oldu dediler. Şimdi biz mi bozguncuyuz yoksa sen mi bozguncusun dediler Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama. Biz herkesle güzel geçinip gidiyorduk. Değil mi? Güzel geçinip gidiyorduk. Sen geldin, öyle bir şey söyledin ki yani karı koca ayrıldı, evlat babaya düşman oldu, savaşlar oluyor şimdi. Yani her ailenin içerisinde kıyametler kopuyor. Ve sen kalkıyorsun bize diyorsun ki işte siz bozguncularsınız, bozguncu sensin dediler. İnnemâ nahnu muslihun. Esas muslih biziz, yapıcı biziz, ıslah edici biziz dediler. Bugün bunun çok farklı örnekleri vardır, değil mi? Yeryüzünde yani dünden bugüne nifakın ve şikakın, adavetin mantığı değişmedi, değişmeyecek. Sadece o senaryoyu canlandıran insanlar değişiyor. Dün onlardı, bugün başkaları. Değil mi? Böyle söylüyorlar. Ela, dikkat edin. İnnehum onlar, hum onlardır. El mufsidune, bozgunculuk yapanlar. Onlar bozguncuların ta kendileridirler. Bunlar hakkında çok ciddi bir basiret sahibi olmanız gerekiyor. Ne için geliyorlar bu topraklara? İşte hani demokrasi getiriyorlar ya. Barış getiriyoruz, demokrasi getiriyoruz, diktatörleri deviriyoruz diyorlar ya. Biz sizi seviyoruz diyorlar ya. Biz size barış ve huzur getiriyoruz diyorlar ya. Getirdikleri şey ne peki? Kan, gözyaşı, kin ve nefret, yıkılma, yakılma, boğulma ve efendime söyleyeyim tarih sahnesinden silinme. Bunu getiriyorlar. İşte onun için Allah-u Teala diyor ki ela, ela'nın beden dilinde nedir? Şşş, çok dikkat edin diyor. Çok dikkat edin. İnnehum, muhakkak ki onlar humul mufsidune, bozguncuların ta kendileridir. Velakin la yeş'urun.
Fakat onlar bunun şuurunda değiller. Şuur meşair-i hamseyle, yani beş duyu organıyla algılayabileceğimiz bir hayattır aslında. Bunların beş duyu organları iflas ettiği için bozduklarının farkında bile değiller. Oldu mu? Yani bozuyorlar. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Ve onlar zannediyorlar ki güzel bir iş yapıyorlar. Muslih olduklarını söylüyorlar. Daha ne desinler, öyle değil mi? Bu bir. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ, yine bunlara denildiği zaman aminu, iman edin. Kema amenen nas. Bakın el alem, işte Ebu Bekir Sıddık diyelim, Ömer el-Faruk diyelim, Osman-ı Zinnureyn diyelim, Aliül Murtaza diyelim ve başka başka sahabeler. Ya bakın bunlar nasıl Allah'a teslim olmuşlar? Bunlar nasıl Allah'a iman etmişler? Siz de öyle iman edin. İmanınızı ihlaslı bir hale getirin, amellerinizi ihlaslı bir hale getirin denildiğinde, inanın denildiğinde ne diyorlar? Kalu, onlar diyorlar ki enu'minu, biz inanalım mı? Biz iman edelim mi? Kema, nasıl ki amenes süfehâ'u. Şu gericilerin, şu yobazların diyorlar. Şu aklı sıvık, değil mi? Basit akıllı, aklı hafif olan, sefih, sefil, dengesiz kısacası. İnsanların dinine mi girelim? Yani ayak takımı, basit insanlar gibi mi inanalım derler. Bu hakaretin cevabını ancak Allahu Teala verebilirdi. Ela, yine dikkat edin. İnnehum, onlar humus süfehâ'u. Sen mümine sefih dersen cevabını Allah'tan alırsın. Sen mümine yobaz dersen Allah'tan cevabını alırsın. Sen mümine gerici dersen, irticacı dersen cevabını Allahu Teala'dan alırsın. Ela innehum Humus süfeha. Dikkat edin. Onlar dengesizlerin, basit insanların ta kendileridir. Velakin şu var ki la ya'lemune, ne yapmıyorlar? Bunu bilmiyorlar. Yukarıda dedi ki la yeş'urun. O neyle alakalıydı?
Beş duyu organı.
İfsatla alakalıydı. Burada la ya'lemun. Bilmezler, bilmiyorlar dedi. Konu ne? Konu iman konusu. Çünkü ifsat, yani bozgunculuğun farkına varmamak, hissetmemek, bu hissizleşme neticesinde olabilecek bir şey. Duyu organlarının iflası neticesinde olabilecek bir şeydir. Fakat iman etmek, yani elle tutulmuyor, gözle görülmüyor, kulakla duyulmuyor. İman ne konusu? İlim konusu, vahyin konusu. İşte bir şeyin hakikatini bilmek, bir şeyin gerçeğini bilmek. Onlar bu işin gerçeğinin farkında değiller demiş oluyor aslında. Bilmiyorlar. Öyle değil mi arkadaşlar? وَاِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Bunlar وَاِذَا ne zaman ki laku. Laku nasıl bir fiildir gençler? Laku lakiyudur değil mi? Laku lakiye yelka değil mi?
Lakiyo.
Lakiye yelka. Hangi bab olur? Alime ya'lemu babı olur değil mi? Lakiye yelka. Laku. Lakiyu. Bak bir işlem neticesinde, izide öğrendiğiniz o işlem neticesinde lakiyu ne olmuştur? Laku olmuştur. Kalıpları iyicene tabi şey olarak da tazele. Bunlar karşılaştıklarında, kimlerle karşılaştıklarında? Ellezine amenu, iman edenlerle yolları kesiştiğinde, buluştuklarında kalu amenna. Derler ki amenna, bu iş böyledir derler. Biz iman ettik derler. Ve izâ halev ilâ şeyatînihim. Fakat onlar kendi şeytanlarıyla, ağa babalarıyla, fikir babalarıyla, baronlarıyla, patronlarıyla, gerçek arkadaşlarıyla, ait oldukları merkezlerle, karanlık odalarla halvet olduklarında, baş başa kaldıklarında kalu derler ki inna ma'akum. Kesinlikle biz sizinle beraberiz. Sizinleyiz.
Bu bize neyi veriyor? Münafığın iki yüzü vardır. Müminlerin yanında mülakat ettiğinde Allah'a iman ettim der. Fakat o gerçek sahipleriyle baş başa tenha odalarda, değil mi? Buluştuklarında biz gerçekte sizinle beraberiz diyorlar. Bu fotoğrafı biraz büyütün şimdi zihninizde. İslam dünyasının temel problemlerinden, hala da çözülmemiş olan problemlerinden bir tanesi budur. Bu problem çözülmeden ümmet şaha kalkmaz. İçerideki münafıkları deşifre etmeden, yani dışa bağlı iç güçleri deşifre etmeden, değil mi? Kiliseye bağlı ama caminin içinde faaliyet yürüten insanları tespit etmeden başarıya yürümemiz zordur arkadaşlar. Mümin zeki olacak, ferasetli olacak. Oldu mu? İnnemâ nahnu mustehzi'un. Peki yani sizin ne işiniz var o zaman? Yani onların meclislerinde, Müslümanların camilerinde, meclislerinde, toplantılarında falan filan yanında, yakınında şöyle derler. İnnemâ nahnu mustehzi'un. Biz sadece bunları alaya alıyoruz. Bunlara kafa buluyoruz. Kafamızı hoş ediyoruz. Yani diyorlar şimdi, birileri kalkıp şunu söylüyor. Müslümanların zihin doğası bilime yatkın değildir diye eleştiriler yapan, efendime söyleyeyim, batılı filozoflar vardır. Müslüman adam bütün dünyaya bilimi, ilimi, aydınlanmayı, değil mi, götüren Müslümanlar ve şu anda Müslümanlara bu eleştiri yapılıyor. El hikmetu dâlletul mu'min. Hikmet müminin yitiğidir. Nerede bulursa herkesten daha fazla o hikmeti almayı hak ediyor. Değil mi? İlim ile bilim Müslümanın mirasıdır. Unutmayın. Burada bir müşakele sanatı var. Allahu yestehzi'u bihim. Allah onlarla alay ediyor. Allah kimseyle alay eder mi?
Niye böyle bir ifade kullanıldı? Bunu belagat, bedi' derslerinde müşakele sanatını göreceksiniz. Yani karşıdaki adamın anlayacağı dilden konuşmak. Onun ağzından lafı alıp yani onun tarzıyla ona cevap vermek veya tehdit etmek.
Hadiste kimse.
Müşakele efendim.
Hadiste söylüyor ya sen, o değil mi?
Tabi bak bu konu mesela diyorsun ki yani onlar diyorlar ki biz istiza ediyoruz. İstizanın ne olduğunu ben size öğreteceğim. Allah onlarla istihza. Yani Allah onların o istihzalarının bedelini onlara ödetecek. Bunu ifade ederken Allah onlarla istihza ediyor şeklinde ifadeye yer verildi. Çünkü onların anladığı dil bu. Değil mi? Kişinin anladığı dil ile konuşmak mesela. Ve yamudduhum, şu var ki Cenab-ı Hak onları uzatıp götürüyor. Medde yamuddu değil mi? Yamudduhum, onları uzatıyor. Yani onlara mühlet veriyor. Onlara süre veriyor. Fi tuğyanihim ya'mehun. Yani ya'mehune fi tuğyanihim. Onlar kendi taşkınlıkları içerisinde, azgınlıkları içerisinde ya'mehun, körü körüne, şaşkın şaşkın, avare avare bocalanıp dururlar. Bu tuğyan içerisinde, bu azgınlık içerisinde, bu taşkınlık içerisinde Allahu Teala'nın kendilerine vermiş olduğu bir zaman dilimi vardır. Evet. Ulaike, işte onlar, ellezîne işteravu dalâlete bil huda. Onlar öyle insanlardır ki işterav, ne yapmışlar? Müşterisi olmuşlar. Satın almışlar. Neyin? Dalalete. Dalaletin müşterileridir bunlar. Peki neyi satıyorlar? Hidayet karşılığında bil huda. Peki ellerinde hidayet mi vardı? Hidayeti verip dalaleti satın alıyorlar. Bu nasıl bir ayet böyle? Bu insanlar kelime-i şehadet getirdiler ya.
Bir sermaye, kelime-i şehadet. Kelime-i şehadeti getirdikten sonra onun üzerinden bir pazarlık içerisine girdiler. Çünkü onlar kelime-i şehadetle amenna demekle birilerini aldatmaya çalıştılar. Bu bir pazarlık. Bunlar dalaletin müşterileri, söylemiş oldukları o hidayet kelimesini de sattılar. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Onların ticareti hiç kâr etmedi, kazandırmadı onlara. وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Onlar emellerine, amaçlarına ulaşamadılar da. Gayelerini gerçekleştiremediler de. Kursaklarında kaldı. Yola da gelmediler. Bazen diyorum, iman pazarlık konusu olmaz. Olunca gider. İmanın pazarlığı olmaz. Bir de ana sermayesinden yani kardan zarar etmedi bunlar. Onlar ana sermayelerinden zarar ettiler. Çünkü tamamen imanlarını kaybettiler ve imanın fayda vereceği gün bunlar eli boş ortada kalacaklar. Cenab-ı Hak bizleri bu tarz insanların oyunlarından, entrikalarından, tuzaklarından muhafaza etsin inşallah. Sadakallahul azim.